Anne, kullandığın televizyondan memnun musun? Netflix bir anda desteği kesti. Ben de ona televizyon yerine alternatif bir çözüm olabilecek ViewSonic'in bin seksen p Android T V'li projeksiyonunu göstereceğim. Anne, kullandığın televizyondan memnun musun?
Memnundum ama şu anda Netflix'i izleyemediğim için memnun değilim oğlum. Onun için yeni bir televizyon da alamıyorum. Bütün dizi filmleri kaçırdım oğlum. Onun için de çok mutsuzum.
Peki bir anda desteği kesmeleri senin sinirini bozdu mu?
O hem de nasıl bozdu. Ne yapalım yani, ille yeni televizyon almak zorunda değiliz.
Kesinlikle haklısın.
Onun için de ben de ne yapıyorum? İzlemek izleyemiyorum. Artık
Ben de Amazon Prime kurdum biraz izleyebil diye ama yine de ara sıra Netflix'e girmek istediğini biliyorum.
Bildi, biliyorsun ama oğlum ne yapabilirim? Yapacak bir şey yok.
Yeni cihaz al diye bastırdı yani.
Bastırdığı için de ben de şu anda bütçem el vermediği için alamıyorum. Onun için de izlemek izlemeden vazgeçtim.
As did my father. Good. A warrior's death.
Eskiden sinemalarda böyle izlerdik.
Yanlış hatırlamıyorsam sene bin dokuz yüz doksan beşti. Annemle birlikte Sandra Bullock'la Keanu Reeves'in oynamış olduğu Hız Tuzağı filmini izliyorduk. O kadar keyifliydi ki hayatım boyunca o filmi hiçbir zaman tek başıma izlemedim. Tabi o zamanlar filmler yerel T V kanallarında oynatılıyordu. Buram buram nostaljik anılarla dolu o sahneyi annemle birlikte kurmak istiyorum aslında. Önce bir cihazı paketinden çıkartacağım. Biraz tanıyacağız. Ondan sonra o güzel serüvene beraber atılacağız. Şimdiden büyük bir beğeni bekliyorum ona göre. Ürün klasik bir kutuyla geliyor. Bir yandan açarken teknik verileri de aktarayım. bin seksen p Full H D çözünürlük sunduğu gibi yüz kırk inç geniş ekrana kadar da çıkabiliyor. Parlaklıksa altı yüz otuz lümen belirlenmiş. Tabi fiyatına göre karanlık ortamda iş görecektir. Klasik kontrast oranı olsa da pahalı projeksiyonlarda da gördüğümüz yirmi bin civarı ışık ömrü sunuyor. Buna sevindim. Lens iki nokta dokuz diyaframla geliyor. Bir tık daha düşük olabilirdi. Bu arada bir x dijital zoom oranımız var. Minimum elli inçten başlayabiliyorsunuz görüntüde. sekiz gigabayt dahili hafızayla gelse de S D kart yuvası olabilirdi. Giriş gecikmesinin yüz altmış üç M S olduğunu da eklemeliyim. Paket içeriği olarak bir perde çıkmadı. İçerisinde akıllı bir T V kumandası var. Sesli komut özelliği de mevcut. Cihazın gövde tasarımı o kadar kaliteli ki ilk temasta hayran kalmamak elde değildi dostlar. Küp şeklindeki tasarım çok klas duruyor. Ayrıca ön taraftaki kumaş doku hattı ayrı bir hava katmış. Lenste manuel ayarlama yok. Lakin altta klasik yükseklik ayarı var ve kaymaz kauçuk ayaklarına güven veriyor. Aynı şekilde tripoda da bağlayabilirsiniz ürünü. Eleştirebileceğim kısım arkada iki adet U S B port varken en azından bir üç nokta sıfır olabilirdi. Wi-Fi ise beş destekli ve bir adet de H D M I portumuz mevcut. Ses giriş ve çıkışı da var. Bluetooth beş nokta sıfır ile birlikte iki çarpı beş wattlık hoparlör bu ebatta iyi düşünülmüş. Taşınabilirlik kısmında üç kilonun üzerinde olmasını nasıl değerlendirirsiniz bilemiyorum. Ama ben zorlanmadım. bir kiloluk Çin işi basit projeksiyonlar karşısında üst sınıf malzeme anlayışı olduğunu zaten hissettiriyor. Ben dayanıklılığa bakarım. Kaldı ki kapalı optik motor tasarımı sayesinde projektör filtre bakımı maliyeti ve ileride oluşabilecek fan performans sıkıntıları karşısında rakiplerine göre daha avantajlı da olabilir. Kısaca toza karşı da dayanıklı bir cihaz. Ayrıca projeksiyon ekranında oluşabilecek leke ve noktalar ile ışık sızıntısının önüne geçmek güven veriyor.
dört K Android T V Stick olarak geçiyor ve kurulum çok basit. Kumandayla ilerleyebiliyorsun. Telefon üzerinde bir aplikasyon göremedim. Google Home'la ilerleyebilir, akıllı evinize ekleyebilirsiniz cihazı. Q R kodla çoğu uygulamayı başlatabilirsiniz. İsterseniz kablosuz klavye ve mouse'la bağlayabiliyorsunuz. Sonuçta içerisinde Android on bir var. Bu arada kalibrasyonunu beğendim, yani klasik olarak direkt fabrikasyon niteliğinde kullanabilirsiniz. Ayar menüsünü kısıtlı tutmuşlar. Bu kadar basit olması bence daha iyi. Ben özellikle oyun modundaki ön tanımlı resim ayarını beğendim. Cihazdaki en güzel özellik otomatik engel önleme özelliğine sahip olması. Tabi ufak bir engelde ya da sarsıntıda hemen devreye girmiyor. Bu gerçekten önemli. Şöyle çalışıyor. Gelişmiş ekran sezinleme algoritmasıyla yansıtılan görüntü üzerine gelen duvar çıkıntısı, tablo gibi şeyleri algılayıp uğraşmanıza gerek kalmadan otomatik boyutlandırıyor. Yani görüntü daha büyük ya da daha ufak olabiliyor. Bu arada projektörden gelen sesi akıllı sistemle kablosuz olarak Bluetooth kulaklığınıza aktarabilirsiniz. Cihazın hoparlör kalitesi beni çok şaşırttı. Bir laptop ve monitörde gördüğünüz hoparlörden çok çok daha kaliteli. Bazı akranları Çin işi gibi teneke ses vermedi. Tonlar vurguluydu, şiddetse yüksekti. Cihaz oyun ve video için epey iş görecek bir güçte. Çünkü mavi sarı gibi renkler bayağı bir canlıydı. Kırmızı ise daha geri planda kalsa da genel resim kalitesi fiyatına göre çoğu projeksiyondan daha canlı ve keskin geldi bana. Dürüst olacağım, bu kadar yüksek bir keskinlik beklemiyordum, beni şaşırttılar. Bir diğer beğenme sebebim yapay bir keskinlikten ziyade hafif belirgin ama tonlar arası farktan da ödün vermeyen bir görüntü sunmasıydı. Şöyle söyleyeyim, kendi odamda H D R bir T V izliyormuşum hissini bana fazlasıyla yansıttı. altı yüz otuz lümen yerine bin olsaydı demiştim ama ben yüzde elli ışık şiddetinde bile kalitesini epey yeterli buldum. Bu arada ambiyans aydınlatması ve vurguları hafif üç D efekt kattığı için film izlemesi keyifliydi. Eleştirebileceğim kısım cihaz boştayken bile fan şiddeti epey yüksek geliyor. Yani ortalama yetmiş desibele kadar çıktı. Daha sessiz olabilirdi. Bu arada kolayca telefon ya da tabletten ekran yansıtabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Otomatik ekran uyumu özelliği sayesinde ekran boyutunu kullandığım alana göre uyarlasa da dört köşe ayarına sahip kapsamlı otomatik yatay ve dikey keystone özelliği var. Buna kolay bir şekilde manuel müdahale edebilmeyi çok isterdim. Çünkü bazen tilt ayarı tam istediğim kıvamda olamayabiliyor. Fakat uğraşmak istemeyenler için farklı açılardan simetrik görüntüler sizi yormayacaktır. Yine de kumandayla ve manuel olarak çok fazla uğraştıran lensli cihazlara nazaran hızlı bir çözüm olmuş. Anlayacağınız fiyatına göre akıllı özellikler sunuyor. Otomatik odaklama var. Cihazı açar açmaz zaten otomatik ölçekleme yapıyor. Ya bu da zaman kazandırıyor. Bu arada göz sağlığı için de yetecek bir kıvamda. Ben internette minimum on dört bin T L'ye gördüm. Bu şekilde bakıldığında aslında yarı fiyatına daha büyük bir ekrana da sahip olabilirsin. Elbette bir televizyon ömrüyle kıyaslayacak değilim ama dev gibi bir ekranı yanımda taşıyamam.
Böyle bir cihazı arkadaşlarımla dışarıda da kullanabilirim. Kendi sinema ortamımı bahçeli bir ortamda da yansıtabilirim. Ya da ortamda başkalarının da cihaza bağlanıp bana göstermek istediği şeyleri izleyebilirim. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Tabii ki yüz kırka kadar yolu olsa da ekran çarpanı büyüdükçe görüntüdeki netlik azalabilir. Ben ideal olarak altmış beşte kullandım ve sonuçtan memnun kaldım.
Jaguar is on station, standing by for your mark.
You're my perfect tune. See, I need you like the radio. You keep the beat alive. Gotta have you like the stereo. I need you in my life. Hey, you're my obsession. 'Cause baby, you're my melody so sweet.
Two of them have stopped for a smoke. Take one, I'll take out the other. Good.
Büyük e, ekranda.
Hoşuna gitti mi peki?
Hoşuma gitti tabii.
Daha da fazla büyütelim mi?
Yok, gerek yok. Çok net gösteriyor.
Şimdi senin televizyonun paneli siyahlaştı ya kenarda.
Hı hı.
Bunda en azından siyahlık yok.
Siyahlık yok. Şimdi benim kenarı siyahlaştığı için de e, normalde izleyemiyorum. Karanlık oluyor bazı bölge.
Renkleri nasıl buldun?
Renkleri güzel. Güzel canım, çok güzel cihaz yapmışlar. Her şey artık teknoloji çok güzel ilerledi.
Şimdi buraya televizyonumu kapattı mesela bak.
Televizyonumu kapat. Basayım mı düğmeye?
Yok. Sesli bir şekilde söyleyeceksin bak. Bir daha şuraya basacaksın şu düğmeye.
Televizyonumu kapat. Şuna mı?
Heh, televizyonumu kapat.
Televizyonumu kapat. Oo, ne kadar güzel.
Bir daha söyle televizyonumu kapat diye.
Televizyonumu kapat.
Tamam, ebeveyn odasındaki T V'yi kapatıyorum.
Oh, ne kadar güzel. Biz yaşlar için bunlar çok <laughs> gereken bir şeyler.
Sevgili dostlar, sonuç itibariyle şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim ki elbette bu problemleri H D M I girişli bir televizyonda sadece T V stick bağlayarak da çözebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat hem büyük bir ekran elde edip hem de yanında taşıyabileceğin bir cihazın olması bence farklı bir his. Şöyle düşün, hem ara sıra burada takılıyorsun ya da arkadaşlarınla bir yerde buluştunuz, bir eve gittiniz, orada kaldığın yerden devam edebiliyorsun. Elbette fiyat olarak Çin işi böyle dört bin liralık beş bin liralık projeksiyonlardan daha yüksek. Fakat lens kalitesini ve bunun akabinde aldığın görüntü kalitesini birebir deneyimlemenizi tavsiye ederim. Arada harbiden devasa fark var. Bu serüvende benimle birlikte olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Ürünün linkini de açıklamaya bıraktım. Oradan sizler de kontrol edebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşça kalın.